Kimin abi ne yapıyorsun? <laughs> Eylül bundan sonra devlete emanet. Anne! Ben çalışırım. Okula da gitmem. Kardeşlerime de bakarım ama ne olursun beni burada bırakma. Anne! <Gülüyor> <gülüyor> Anne! <ya>. Anne. <laughs> Yetimhane çocuğuz lan biz. Saçma sapan hayaller kurma. Kendine gel. Onur özgüvenlerini kazandırmamız lazım. Annem onlar sizin gibi değil dedi. Böyle türlü türlü şeyler yaşamışlardı. Abla bir şey değiliz ne olur götürme oraya. Ya niye hiç kimse bizi dinlemiyor be? Of! Hayat mı bu be? Sakalayı bırakın bırakın. Ya Anne! Anne! Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, Kırgın şey çiçekler. Pazartesi akşamı ATV'de başlıyor.